Yatırım için doğru adresi mi arıyorsunuz? Size bir önerimiz var. Sıcacık iklimi, modern yaşam tarzı, eşsiz doğası, yüksek yaşam standartı, güvenli ortamı ve muhteşem sahilleriyle Kuzey Kıbrıs tam bir cazibe merkezi. Yüksek kira gelirleri, gayrimenkul sektöründeki düzenli değer artışı, kısa amortisman süreleri, düşük emlak vergileri, kolay oturum izni, yaşam kalitesini arttıran lüks ve uygun fiyatlı projeler gibi birçok avantajıyla Kuzey Kıbrıs dünyanın dört bir yanından yatırımcıların odak noktası haline geldi. Rocs Homes, kişiselleştirilmiş yatırım çözümleri, esnek ödeme planları, analitik portföy seçimleri ve uzman ekibiyle kazançlı yatırım yolculuğunuza rehberlik eder. Yatırımcılarına kredisiz, kefilsiz, faizsiz, uzun vadeli ödeme planı seçenekleri sunar. Satış sonrası hizmet süreçlerinde kurumsal iş ortakları, güçlü pazarlama ağı ve multidisipliner yapısıyla yatırımcılarına maksimum kira getirisi sağlar. Konut teslimi sonrası %100 memnuniyet odaklı profesyonel mülk yönetim hizmeti vererek yatırımcılarını destekler. Siz de doğal güzelliklerin, avantajlı yatırımın ve mutluluğun adresi Kuzey Kıbrıs'ta yeni bir başlangıca imza atmak için bize ulaşabilirsiniz. www.rocshomes.com. Rocs Homes, yatırımda farkı yaşa.